Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte schnitzelin yanına ne gider sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere cevaplamaya çalışacağız. Bakalım tavuk şinitzelinizin yanına neler yapabilirsiniz? Schnitzel aslında nugget'ın da büyüğü diyebiliriz. Tabii ki de yine nugget'tan farklılıkları olsa da e, yüksek oranda benzer gıdalar olduğunu söyleyebiliriz. Schnitzelin yanına makarna, pilav, patates kızartması, soğan halkası ve kola tercih edilebilir. İçecek olarak ben kolayı tavsiye ediyorum. Schnitzelin yanına daha güzel yakışacağını düşünüyorum. Çünkü schnitzel de e, fast food olduğu için aslında hamburgerin yanına, pizzanın yanına da tercih edilebilir durumda. Onun dışında bu ekranda saydıklarımızdan e, birkaçını oluşturarak, yani birkaçını yaparak veya satın alarak güzel bir menü oluşturabilirsiniz schnitzel'le birlikte. Bu videomuzda sizlerle birlikte schnitzelin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.